Diyor. Ve kızın bir tavrı var. Çok ufak bir onu izleyelim, sonra bakın başka bir şey göstereceğiz.
Alayım peki. Ilgın o büyük ayağına bak, koskocaman oldu ayağına. Beğendiğin ayakkabı var.
Sakinleş baba, tamam sakin.
Ben sakinim.
Baba tamam tamam.
Sen sakin değil.
Baba tamam tamam tamam.
Büyük o ayakkabı sana.
Baba tamam. Bak insanlar sana gördün mü? Sana bakıyor.
Yani sen beğendin mi o ayakkabıları?
Hı hı, beğendim ben.
Bence hiç güzel değil.
Güzel.
Sana böyle bir şey alalım mı?
Nasıl?
Böyle bir şey.
Şimdi bir de bizim versiyonumuzda izleyin. En son Super Mario'yu yapmıştım. Ee, yıllar oldu. Üzerine bir de bu var. Bakalım.
Büyük ayağına bak, koskocaman oldu ayağına.
Baba tamam tamam.
Beğendiğin ayakkabı var.
Sakinleş baba tamam.
Ben sakinim.
Baba tamam tamam tamam.
Sen sakin değil.
Baba tamam tamam.
Sen hemen surat asıyorsun.
Baba tamam tamam tamam.
Ayakkabı alamıyor.
Baba tamam tamam.
Büyük o ayakkabı sana.
Baba tamam. Bak insanlar sana gördün mü? Sana bakıyor.
Senin yüzünden sen bağırıyorsun. Ben bağırmıyorum. Yani sen beğendin mi o ayakkabıları?
Hı hı, beğendim ben.
Bence hiç güzel değil.
Güzel.
Sana böyle bir şey alalım mı?
Nasıl?
Böyle bir şey.
Ben de baba ben, ben sana ne dedim? Spor ayakkabı alma demedim mi? Dedim değil mi? Spor ayakkabı alma dedim. Değil mi? Büyük ayakkabı alma dedim. Başka ne dedim? Böyle bir ayakkabı.
Oyun oynuyorsun. Aferin Ilgın, aferin. Sen beni kızdır, ondan sonra oyun oyna, olur mu?
Baba deme. Böyle bir şey deme.
Sen hemen surat asıyorsun.
Baba tamam tamam tamam.